Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hackthebox platformuna nasıl üye oluruz ve bu platformu nasıl kullanırız bunu anlatacağım. Hadi videoya başlayalım. Şimdi öncelikle nedir bu hackthebox? hackthebox penetrasyon testi becerilerini geliştirebileceğiniz, gerçek hayat senaryolarına yakın uyarlanmış birçok zafiyetli sistem içeren, CTF tarzında çeşitli konularda challenge'lar içeren bir online platformdur. Bu platformun içinde birçok hacklenebilir, içinde bilerek açıklar bırakılmış sistemler mevcut, bilgisayarlar mevcut ve bu bilgisayarlar üzerinden bu bilgisayarları hackleyerek kendi hacking becerilerinizi, siber güvenlik, siber savunma, siber saldırı becerilerinizi geliştirebileceğiniz online bir platformdur. Ve birçok CTF yarışması için de neredeyse eşi bulunmayacak bir çalışma ortamıdır diyebiliriz. Kullanmamız için bu platforma üye olmamız gerekecek. Fakat üye olurken karşımıza bir sorun çıkıyor. Bizden üye olabilmemiz için bir kod istiyor. Bu kodu da siteyi hackleyerek ele geçirebileceğimizi söylüyor. İsterseniz bu videomuzda başlayalım. Eğer hackthebox serisi sevilirse devamı gelecektir. Sitenin içinde birçok, yani 190'a yakın makine var. Her makineyi neredeyse artık talebinize göre, sizin beğenmenize göre farklı farklı videolarda hackleyerek nasıl hackleyebileceğimizi, nerede ne gibi adımlar atmamız gerektiğini anlatarak videolar çekeceğim. Dediğim gibi sizin taleplerinize göre seriye devam eder ya da devam etmez. Öncelikle Hack the Box'a bir giriş yapalım. Google'a hackthebox yarattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi burada sitesi yer almakta. Siteye giriyorum. Biraz şöyle inceleyecek olursanız zaten gördüğünüz gibi 192 tane makine varmış. 140'a yakın challenge varmış içinde. Birçok burada içinde etkinlik var aslında. Gelin bir üye olmayı deneyelim. Join now diyorum şu anda. Ve bizden diyor ki bir davet kodu istiyor bizden. Ve bu davet kodunu siteyi hackleyerek ele geçirebileceğimizi söylüyor. Hatta ne yapacağız diye bir şurada bir help bize tree vermiş. Bakalım neymiş. Diyor ki konsolu bir kontrol etmelisin diyor. Bakalım kontrol edelim. Şimdi Ctrl Shift I'ya basarak sitenin konsolunu açıyorum burada. Konsola baktığım zaman diyor ki burada farklı bir şey var. Bu alışık olunmayan bir konsol şekli burada. Ne diyor bize? Bu sitede değişik ilgi çekici bir JavaScript dosyası varmış diyor. Ona bir istersen bak diyor. JavaScript dosyasını gelin bir arayalım. Elementler kısmına giriyorum. Şuradan şöyle bir göz atacak olursam. Şurada, evet, buldum. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi invitehappy.min.javascript uzantılı bir dosya var. Bu dosyayı şu şekilde açacağız. Sitenin şurada linkini bir kopyalayayım. URL'sini kopyalayayım. Yan tarafa yapıştırdım. Invite'dan sonrasını siliyorum ve oraya şu şekilde yazacağız. Js slash, hatta direkt şuradan kopyalayayım, onu uzatmayalım çok. Şöyle kopyaladım.
Yapıştırdım. Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bize burada bir JavaScript kodu gözüküyor. Bakalım bu kod biraz farklı gözüküyor. Acaba içinde bir şeyler var mı? Şöyle bir inceliyorum hafiften böyle. Bir baktım. Hızlıca bakıyorum. İşimize yarayacak bir şey var mı? Şurada bir fonksiyon değilmiş. Bakıyorum işimize yarayacak bir şey var mı? Evet. Şurada. Görmüş olduğunuz gibi make invite code tarzında burada bir fonksiyon var. Bu fonksiyonu bir kullanalım bakalım. Sitede böyle bir fonksiyon çalışıyormuş. Fonksiyonu kopyaladım. Onun dışında başka bir şey var mı? Falan filan yok gibi şu anlık. Yeniden siteye dönüyorum. Burada konsoluma geçiş yapıyorum. Bu kodu kullanacağım. Şöyle parantezleri açıp kapatalım. Enter'a basıyorum. Undefined yaptı. Kontrol ediyorum. Yok, çalıştı, pardon. Düzgün şekilde çalışmış fonksiyonumuz. Burada başarılı olduğunu görüyoruz. Diyor ki veri şifrelenmiş. Bir daha tıklayayım. Veri şifrelenmiş. Kont onu çekebiliriz falan filan. Veriyi görüyoruz. Burada data şeklinde görmüş olduğunuz gibi bize kodumuzu vermiş. Şunu ben bir kopyalamaya çalışacağım. Şurada kodumu kopyalıyorum. Verimi kopyalıyorum. Şunu kapatayım. Fakat bunun şifreleme türü ROT 13'e benziyor ama adam Base 64 yazmış buraya. Şimdilik onun dediğine göre yapalım. Base 64 olarak kullanalım. Google'da herhangi bir Base 64 decoder yazarak herhangi bir siteden bunu kırabiliriz. En üstteki siteyi açıyorum şimdilik. Aldığım kodu yapıştırıyorum fakat kenarlarındaki tırnakları silmemiz gerekiyor. Burada başka bir yer yapmamıza gerek yok. Decode diyorum. Bana böyle bir çıktı verdi. Diyor ki burada in order to generate the invite code make a post request to API bilmem ne falan. Şimdi diyor ki bize davet kodunu almanız için bir post request yapmanız gerekiyor diyor şu adrese. Hemen post request'imizi yapalım. Bunun için şöyle yapmamız gerekiyor. Bu adresi kopyalıyoruz öncelikle. Şöyle alacağım. Az önceki burada URL kısmını silip şunu şuraya yapıştırıyorum. Bir slash daha sileceğim buradan. Ve komple bunu kopyalıyorum böyle. Daha sonra Windows'tan cmd yazarak komut istemcimi açıyorum ve burada bir post request yapmamız gerekecek. Bunun için direkt yazdığım komutu yazabilirsiniz. Curl -x post linki yapıştırmamız gerekiyor burada. Yapıştırdım mı düzgünce? Yapıştırdı sanırım. Tekrardan kontrol ediyorum. Tamam, bu kadar. Enter'a basıyorum. Bir post request şu anda gönderdik. Ve başarılı bir şekilde çıktığımızı aldık. Burada bize bir veri döndü. Şunu tekrardan şöyle kopyalayayım. Ctrl C yaparak. Ve bize formatını söylememiş. Neyle şifrelendiğini söylememiş. Bu ROT 13 bu. ROT 13 olduğunu düşünüyorum. Tekrardan bir ROT 13 olarak decode yapmaya çalışalım. Olmazsa Base 64'ü deneriz. İkisi birbirine benzediği için ara sıra karıştırabiliyorum. ROT 13 kodumuzu yapıştırdım ve karşılığı böyle kötü bir şey verdi. Bunu beklemiyordum. Base 64 deneyelim. Hatta şurada açıktı. Base 64'ü direkt yapıştırıyorum. Decode diyorum. Evet, Base 64'müş onun da şifreleme türü. Fakat ben bu ikisini nedense karıştırdım bugün. Komple şu davet kodumuzu alıyorum. Hack the Box'ta invite code kısmını yapıştırıp sign up diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bize kayıt olma kısmı açıldı. Benim zaten üyeliğim var şu anda. Bu kaydı devam ettirmeyeceğim. Hack the Box'ın Üyelik kısmındaki hack işlemi bu şekilde kolay bir şekilde halledilebilir. Buradan sonra hatta kendi üyeliğime giriş yapayım ben. Evet, kendi üyeliğime giriş yaptım. Gördüğünüz gibi burada makineler kısmında 150'den fazla şu anda benim ulaşabileceğim farklı farklı isimlerde, bunların hepsi hacklenebilir makineler bu arada. İçlerinde bilerek açıklığa bırakılmış. Burada zorluk seviyeleri falan gözüküyor mesela makinelerin. Hackleyebileceğimiz makineler var. Eğer hoşunuza giderse bu seriden farklı farklı makineleri hackleyerek size hangi makine nasıl hacklenir tarzında da hem sizin siber güvenlik bilginizi geliştirmek için hem de CTF'lere hazırlanan arkadaşlar için bu şekilde videolar çekeceğim. Yapamadığınız veya anlamadığınız kısım olduysa aşağıda gördüğünüz Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, sorularınız varsa yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.